Uzun değildi ama bu kez çok uzun geldi bu gidişin. Ne günler, ne saatler, hiçbiri geçmedi. Hala bir odanın içinde geleceğin o günü bekliyorum. Şu duvarların dili olsa da sana bir anlatsa ne kadar sevildiğini. Çaresizce eli kolu bağlı olmak buymuş meğer. Benimki de umut işte. Sen umutla yaşamak nedir ve ne kadar acıdır bilir misin? Yokluğunun en somut halini sabahların savruluşunda yaşamak. Zifiri karanlık bastığında anlıyorum. Gecenin sessiz uğultularında. Sensiz nefes alıyor muyum? Nasıl yaşıyorum? İnan hiçbir fikrim yok. Ama ben seni sensiz, yokluğunun acısıyla yaşamak için sevmedim ki. Sevgilim, geç kalacak olursan bir gün, o toprağa ellerinle sıktığın günü yaşamanı hiç istemem. Hadi, çok geç kalmadan dönmeni bekliyor bu can. Cennetinin bahçesinde yaşamak için. Onur Kataroğlu.